Arka toplamaktansa.
Hakan da eve getiriyor. Şu kadar da beyaz peynir.
Hı hı. Şey yapıyoruz.
Sonra şey.
Şu an ısınmasına gerek var mıydı önceden?
Yok.
Dersem sığıyor
Benimkisi şey değil.
diye düşünüyorum. Şöyle koydum. Ya şu an çalışıyor mu? Başladı mı? Şimdi baş çalışıyor mu şu an?
Bak şuna basacağım. Onu küçük oldu.
Kızım kızacağım ama. Aa, o kadar değil. Hayır.
Annem
Hayır, bizimle başlayacaksınız. Beraber patates çok güzel patates kızartıyor teyzeniz. Ya. Ben bunu siz varken fırında yapmaya çalıştığım şey. Evet, ilk Airfryer'da tecrübem çok güzel gözüküyor. Sadece kaşar peyniriyle.
Anne bakma.
Gülcihan teyzem.
Gel. Gel. Bebeğim. Dikkat. Şu an ama Evet.
Ve bütün işini görüyor yukarıya perde asmak için. Yumurta, sucuk, kaşar. Şimdi ben bunları eğ.
Kötü.
Bütün malzemeleri, yumurta, sucuk, kaşarı buraya kattım. Çok az tuz katayım.
Bebek. Uyuyor. Değil mi?
Hmm, mükemmel.
Lila benden üç kat küçük. Otur ya. Anne, anne bugün senin doğum günün.
Hadi bakayım.
Yaşındaymış, kırk bir yaşına girecekmiş.
Muş.
Yakında elliye girecekmiş.
Muş.
Evet, şimdi kahvaltı hazır.
İşte.
Ve evime geri döndüm. Kaldığımız yerden işlerimize devam edeceğiz bir terslik olmazsa. Bugünkü videomda çok güzel böyle temizlik motivasyonu hazırladım size. Çünkü kendimi de motive ettim gelmeden önce. Yapılacak çok fazla işim vardı. Hepsini düşünme zamanım oldu, hayal etme, planlama zamanım oldu ve daha temiz bir hayat, daha sağlıklı ve güzel bir hayata dönüş yaparak geldim İstanbul'dan güzel anılarla birlikte.
Ne yapacakmış biliyor musun?
Ne olacakmış?
Ünlü kuaför.
Tam bir İkizler Burcu cümlesi kurdum az evvel. Yine biliyorsunuz ki İkizler Burcu'yum. Çok hayal kuran, böyle her an plan yapabilen, anlık plan değiştirebilen biriyim. Ee, bununla mutlu olmaya çalışıyorum, yaşamaya alışıyorum. Ee, en büyük zevkim de yapamadığım şeylerin peşinden koşarak onları yapmaya çabalamak. Neyse, şimdi kızlara ilk kez peynir denetelim beraber. İlk defa topçuk peyniri yiyecek çocuk peyniri. Ben beğeneceğini düşünüyorum. Kahvaltı bundan yıkayayım. Hayır, kötü değil. Omletin yanına çok yakışıyor. Çocuklar çok seviyor.
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam. Bak ben sana şu minik ekmeklerden vereceğim. Yanında da bir tane omletle bir de bundan yapacağım kahvaltıda. Ben de bakayım. Çok güzel.
Evet. Ben şimdi bunu yemeyeyim.
Omletin yanında yiyeceksin kahvaltıda.
Kahvaltıdayım. Evet. Boyan yemem. Ama ben büyümem.
Kızlarım da peynir yiyor.
Ama tadını beğendim.
Yemek zorundasın Özgür.
Evet, bir de düğme uyuyor ya.
Evet.
Ona badığında
Gittiğim yerlerdeki en büyük rahatım sanırım aklımda yapılacak işler olmamasıydı ya da evimin günlük <laughs> dağılmamasıydı. Ama orada da yine zaten her şeye yardım ettim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım ama, e, o kafa rahatlığı güzeldi tabii. İşin ilginci bir yandan da bir an önce eve gelip işlerimi de yapmak istiyordum. Böyle de bir, e, şeye giriyorsunuz bir süre sonra evinizden ayrı kaldıktan sonra. Sürpriz yapmayı çok beceremiyorum ama söyleyeyim şimdiden. Girişte değişiklik yapıyoruz. Şimdi ustada çok az işi kaldı. Oraya bir şey yapacağız. Çok güzel olacak. Banyomun camını hala değiştirememiş olsam da, usta hala gelmemiş olsa ve ben başka birini henüz bulamamış olsam da yaşadığım küçük yerde, ama girişi daha kolay hallettim. Ama banyo camından da hala vazgeçmiş değilim. Çözeceğim o işi.
Ya da kaç tane Gamze Karta izledin? Ha?
Kahvaltıdan kalanları önce bir kaseye koydum. Sonra dedim ki bu ekmek burada kurur. Beraber bir kaseye alayım. Artık kapaklı bir şeye koydum. Havanın ne kadar sıcak olduğundan bahsetmedim size ama öyle bir sıcaktı diyeyim, siz anlayın. Ve ben bu sıcakta bu balkonu temizlemeye söz vermiştim kendime. Ee, çok kirli değildi ama, e, buranın perdesini bir an önce asmak istediğim için burayı temizleyeceğim şimdi hiç üşenmeden. Balkonun gideri beni çok üzdüğü ve yorduğu için, e, yıkamak yerine güzelce silmeyi tercih ettim. Evimiz bahçeli olduğu için balkonu çok fazla kullanmıyoruz. Buraya ihtiyaç duymuyoruz. Normalde çok güzel bir balkon. Birazcık dar, daha geniş olsa daha kullanışlı olabilirmiş. Ee, o sebeple burayı bir güzel balkon perdesiyle kapatıp daha kullanışlı bir hale getireceğiz. Ama bugün değil. Bu çerçeve sanırım evlendiğimiz seneden Ikea'dan almıştım. Ee, üzerine de böyle bir şey yazmışım. Seneler seneler önce muhtemelen onun öyle bir posterini oluşturmaya çabaladım. Ama sonra çocuklar doğdu ve, e, o da on sene bekledi.
Şimdi bu perdeye korniş dikmeye çabamı göreceksiniz. Aslında çok göremeyeceksiniz çünkü baştan pes ediyorum. Anneme götüreceğim. Yarısını ben, yarısını annem dikelim dedim. Ne kadar büyükmüş, dört metre, e, eninde. Gerçekten ne kadar korniş diksem dik dik bitmeyecek kadar uzun geldi bir an.
Doldurdu.
iki yüz seksen üç
iki yüz seksen üç.
altı yüz kırk beş. Süreniz
Şimdi bu sebzeliği güzelce bir temizleyelim. Bununla ilgili böyle soru işaretlerim vardı hep kullanırken. Sanki o arada sıkışıkken çok verimli kullanamadım. Ee, yerini doldurdu ama benim için çok işlevli olmadı. O yüzden onun yerinde ufak bir değişiklik yapacaktım. Şimdi önce üzerindeki tozları aldım. Silmek de istemedim çünkü altlarını da yıkamak istiyordum. Banyoya götürüp bir güzel banyoda tertemiz yıkayacağız şimdi.
Görüşmeyeli siz neler yaptınız? Yaz tatiliniz nasıl başladı? Nerelerdesiniz? Memleketine gidenler oldu mu? Bir yandan şimdi annemin bu, e, krem temizleyici taktiğini size burada tekrar hatırlatacağım. Çünkü ben yapmamışım. Çok büyük, e, eksikliğini yaşadım. Burada kapı açıkken kurumuş, kullanamadım. Sonra hemen kürdan geldi aklıma. Kürdanla burayı açtığım gibi kürdanı da orada bırakıyorum ve her zaman için açık kalmış oluyor bu kapağı gördüğünüz gibi.
고백을 해볼란다. 좋아할 테다. 네 달콤한 향기에 취해볼란다. 우리 같이 한잔할까? 오늘부터 너를 꼬셔볼 테다. 너도 좋아할 테다. 내 매력 속에 빠져들 테다. 나는 어디에 있을지, 어디서 무얼 할지 안 궁금해. 왜 이렇게 관심 없어? 네 마음 말해줄래? 지금은 어디 있을지, 다른 누굴 만날지 찾아올래? 난 더 이상은 못 참겠다. 질투를 내볼란다. 좋아할 테다. 네 달콤한 향기에 취해볼란다.
Geçtiğimiz gün, e, birisi bana şöyle bir şey söyledi. Dedi ki ben dedi zannediyordum ki sen evindeki kirleri oraya döküyorsun. O kirler gerçekten evinden çıkıyor mu? Ee, şöyle hani bu şekilde düşünenler varsa diye söylemek istiyorum. Hiçbir zaman böyle bir şey yapmıyorum, yapmam. Her zaman doğal halini göstermeye çalışıyorum. Bence sizin tem-, kir görmediğiniz yerlerde bir sıkıntı vardır. Çünkü ev bu. Bir de benim evim bahçeli olduğu için kapı sürekli açık, pencere açık, her tarafta ağaç var. E, tozu eksik olmuyor ve çok sık temizlemek gerekiyor. Güzel tarafları olduğu kadar böyle zorlayan tarafları da var ama benim için problem değil. Ben de fırsat buldukça zaten silmeye, temizlemeye çalışıyorum ve çıkan kirleri size çok, e, samimi bir şekilde gösteriyorum. Önemli olan, e, kir çıkması değil, kirli yaşamaya <laughs> alışmak. Yani onu hiçbir zaman yapamam da ben yettiğim, yetişebildiğim kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Bana kalırsa bu hayatta temizliği sevmeyen kimse yoktur. Herkes mutlaka temiz olmayı sever. Eee, ama temiz tutmayı herkes sevmeyebilir ya da temizlik yapmayı sevmeyebilir. Ben orta yolu bulmaya çalışıyorum. Ben hayatta çok fazla hobileri, bir yapmak istediği şeyler olan biri olarak temizliği, e, hayatımın her noktasına değil, böyle belli kısımlarına yaymaya çalışıyorum iki küçük çocukla beraber. O yüzden tam böyle istediğim şekilde her zaman olmuyor. Ama her gün bir gün öncesinden daha iyi olmaya çabalıyorum. Çocuklarım da büyüdükçe, buna alanım açıldıkça bir sonrasını yapmaya çalışıyorum. Mesela ben daha önce hiç yapay çiçek yıkamamıştım. Onların tozlanacağını biliyordum ama onu yıkayacak kadar, ım, temizlik enerjim yoktu. Bu sefer öyle bir motivasyonla geldim ki birazdan göreceksiniz, yapay çiçeklerimi bile yıkayacağım. Böyle in-, iğne iğne, ince ince her yeri temizleyeceğim. Size söyledim mi daha önce tam hatırlayamıyorum da halk eğitimlerde, yani en azından benim yaşadığım yerde üç altı yaş arası çocuklar için okul öncesi yaz okulu açılmış. Bu güzel haberi paylaşayım. Saat onla bir arasında. Ben onun kaydı için de erken gelmek zorunda kaldım. Ben hemen kaydını yaptırdım. bir Temmuz'da başlayacak diye biliyorum. Beni arayacaklar. O yüzden haberi olmayanlar varsa en yakın halk eğitimlere uğrarsa öğrenebilir bu güzel haberi.
Evde patates, soğan ve meyve yok. Normalde bu sebzeliği onun için kullanıyorum. O yüzden böyle daha gözümün önünde, elimin altında olursa kullanışlı olacağını düşündüm. Şimdilik buraya koydum. Ee, orada memnun kalmazsam da değiştiririm. Kulağıma bu damlanın iyi geleceğini söyledi doktor olan kuzenim. Akşam bunu damlatıp yatacağım. Umarım sabah birazcık daha rahatlamış uyanırım. E, videomun da burada sonuna geldik. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerle tekrardan beraber olmak çok güzel. E, değerli yorumlarınızı eksik etmezseniz de çok mutlu olurum. Çünkü sizleri ben de çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah yarın yeni bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın.